Acının tuvale dönüşmüş halini hiç gördünüz mü? Renklerle, çiçeklerle ama en çok da acıyla örülmüş bir hayat. Bu Frida Kahlo'nun hikayesi. Frida altı Temmuz bin dokuz yüz yedide Meksika'da doğdu. Çocukluğunda çocuk felci geçirdi. Bu hastalık onun bedenini zayıflattı ama ruhunu güçlendirdi. Henüz küçük yaşta hayata karşı büyük bir direnç kazandı. on sekiz yaşında bir tramvay kazası onun hayatını sonsuza dek değiştirdi. Omurgası kırıldı. Vücudu ağır hasar aldı. Aylarca, yıllarca yatağa bağlı kaldı. Ama tam da bu sırada içindeki sanatçı uyandı. Yatağının üzerine yerleştirilen bir ayna sayesinde otoportreler yapmaya başladı. Acısını fırçasının ucuna taşıdı. Frida'nın resimleri yalnızca yüzünü değil, ruhunu da gösteriyordu. Her tablosu acının, kadınlığın, aşkın ve kimliğin bir çığlığı gibiydi. Meksika kültürünü, renklerini, doğasını sanatına taşıdı. Frida, Meksika'nın ünlü ressamı Diego Rivera ile tanıştı. Bu aşk tutkulu, sancılı, çalkantılıydı. Aldatmalar, kavgalar, ayrılıklar. Ama aynı zamanda birbirine hayran iki sanatçının birlikteliği. Frida tüm kırgınlıklarına rağmen Diego'ya olan sevgisini tablolarında dile getirdi. İki Frida, kırık sütun, yaralı geyik. Her bir tablo bedenindeki ve ruhundaki acının yansımasıydı. Ama Frida için resim sadece sanat değildi, hayata tutunma biçimiydi. Otoportrelerinde kendini olduğu gibi gösterdi. Güçlü, kırılgan, asi ve özgür. Hayatı boyunca otuzdan fazla ameliyat geçirdi. Bacağı kesildi, acıları arttı. Ama fırçasını bırakmadı. Hatta bir gün sağlık durumu çok kötü olmasına rağmen sergisine sedyeyle götürüldü. Çünkü Frida için sanat nefes almak gibiydi. Frida Kahlo on üç Temmuz bin dokuz yüz elli dörtte hayatı gözlerini yumdu. Ama geride milyonlarca insana ilham veren bir miras bıraktı. Bugün hala onun tabloları konuşuluyor, sözleri paylaşılıyor. Frida sadece bir ressam değil, aynı zamanda kadınların özgürlük sembolü, cesaretin ta kendisi oldu. Frida bir kez şöyle demişti: Ayaklarım uçmak için kanatlarım varken size ihtiyacım yok. Onun hayatı bize gösteriyor ki acı bazen en büyük sanat eserine dönüşebilir.